Herkese merhaba. Ben Ural Çelik. Ekranda görmüş olduğunuz tasarımlar solidworksuzmanı.com için hazırladım. Bu tasarımların detaylı videoları aşağıda videolar kısmında bulabilirsiniz. Şu an ekranda gördükleriniz tamamen bir dakikalık hızlandırılmış videolar. Bir dakika içinde tasarımın ne aşamaya geldiğini gösteriyor size. Fikir vermesi için 4 tane koydum. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen kanalımı takip edin. Daha sonra videolara yorum atın, görüşlerinizi bildirin ya da tasarlamam istediğiniz tasarımlar varsa yorumlar kısmına işte ben bu sektörde çalışıyorum, yeni girdim bu işe, bu tarz tasarımlar yapılıyor ama benim hiçbir bilgim yok. Bana bu konuyla ilgili nasıl tasarlanır videosu çeker misiniz diye yazabilirsiniz. Biz seve seve bu tarz paylaşımlar yapacağız size. Son olarak da kendinize çok iyi bakın.